Sevgili teknoloji severler, bugün neredeyiz? Bu akşam muhteşem bir gece sizleri bekliyor olacak. Bizler sabırsızlıkla uzun zamandan beri ne bekliyorduk? Samsung Galaxy S altı ve S altı Edge'i bekliyorduk. İşte bu gece o gece şov şu anda başlıyor. Hazır mısınız? Teknoloji severler, Samsung Galaxy S altı, S altı Edge sizlerle.
Gelecek Benim Adası'na hoş geldiniz.
Gelecek bugünden başlıyor. Tüm güzel anlar sonsuza kadar canlı. Her an ölümsüz. Gelecek ben nasıl istersem öyle olacak. Gelecek benim.
Evet teknoloji severler, herhalde şovumuzu gördünüz, izlediniz, beğendiniz ama daha neler var. Samsung Galaxy S altı ve S altı Edge'in muhteşem gecesinde e, İstanbul Boğazı'na bir ada kuruldu. Gerçekten şu anda bir adanın, bir yüzen adanın üzerindeyiz ve Kuruçeşme'den, karadan buraya misafirlerimiz yürüyerek geliyorlar. Gördüğünüz gibi ilk defa ürünlerimizi e, ellerine alıyorlar, inceliyorlar, akıllarındaki bütün soruları teknik ekibimize soruyorlar. Burada Samsung Akademi'den arkadaşlarımız sizlerle birlikte. Az sonra yine bu teknik detayları sizlere aktaracağız. Samsung Galaxy S altı ve S altı Edge'in muhteşem lansmanında ünlü isimler de bizlerle birlikte. İşte Murat Dalkılıç, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sen de hoş geldin.
Biz de hoş bulduk.
Barcelona yerine bence İstanbul'da tanıtılmalıymış yani. Çok güzel olmuş.
Bizleri kırmadığın için, bizleri kırmadığın için, bizlerle olduğun için, Samsung ailesinde olduğun için sana çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler. Gece daha yeni başlıyor. Şu anda ekranlardan severek izlediğiniz, dinlediğiniz Zeo bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Gecemizi nasıl buldun?
Muhteşem. Özellikle adanın üstünde yürüyor olmak, boğazın üstünde yürüyor olmak ayrı bir tat.
Şimdi sıra Samsung Galaxy S altı Edge'in diğer detaylarında. Evet, şimdi nerede kalmıştık Sinan?
Senin de fotoğraf çekmeyi sevdiğini bildiğim için birazcık fotoğraf özelliklerinden bahsedeyim istiyorum. Öncelikle S altı ve S altı Edge'deki kamera her şeyden önce fotoğraftaki önemli olan şey anı yakalamak olduğu için anı yakalamamıza bize yardım ediyor.
Yani artık hiçbir anı kaçırmayacağız.
Kesinlikle önümüzde gelişen o güzel anlar artık ölümsüzleşebilecek.
Ve yanımızda bu muhteşem gecenin yaratıcılarından biri var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Can Emci ben. Ee, Samsung'un pazarlama direktörüyüm. Ee, bütün Samsung ürünlerinin pazarlamasından ben sorumluyum. Bu akşam yine çok heyecanlıyım ve yeni bir, ya daha doğrusu bir değil iki tane bebek var kucağımızda.
Evet. Samsung Galaxy S altı ve S altı Edge'in muhteşem etkinlikleri sizlerle birlikte olacak. Bizlerle olmaya devam edin.
Gelecek benim.
Samsung Galaxy S altı ve S altı Edge.